Herkese merhabalar. Dryfix Boya Yalıtım kanalına hoş geldiniz. Ee, bir video dizisine başlıyoruz. Su yalıtımı ile ilgili bilgilendirmeler yapacağız. Ben Dryfix Boya ve Yalıtım Genel Müdürü Erhan Erbek. Ee, sizlere Egeli Yalıtım e, Abdurrahman Bey ile tanıştırmak istiyorum. Kendisi e, bizim ürünlerimizi uzun yıllardır kullanan iyi bir su yalıtım e, firmasının sahibi kendisi. İzmir'de yerleri. Abdurrahman Bey'e ben sözü vereyim. O da onunla da sizleri tanıştırmak istiyorum.
Herkese merhabalar. İsmim Abdurrahman Büyüksevindik. İzmir'deyiz. Egeli Yalıtım firmasıyız. Ee, Egeli Yalıtım ve Enjeksiyon Sistemleri Limited Şirketi isminde bir firmamız var. Ee, on iki yıldır e, sektörde kendi firmamız olarak hizmet veriyoruz. Ondan önce de yalıtımla ilgili, yalıtım firmaları ile ilgili birçok e, işte çalıştık, e, ciddi deneyimler edindik. E, bu deneyimleri de artık sektörde e, kullanıcılara, müşterilerimize tabii ki e, yansıtıyoruz. E, su ve nemle ilgili neredeyse çözemediğimiz hiçbir problem yok. Bu konuda da biz Dryfix'in ürünlerini oldukça başarılı buluyoruz. E, uzun yıllardan beri de ürünleri e, hiç böyle endişelenmeden, şüphelenmeden e, gönül rahatlığıyla alıp kullanıyoruz. E, kullandığımız yerlerde de herhangi bir problem yaşamadık. Ürün kalitesi çok başarılı. E, oldukça iyi sonuçlar aldığımız için de e, yola devam ediyoruz. Erhan Beylerle hem e, şahsi olarak hem de ticari olarak bir birliktelik içerisindeyiz.
Çok teşekkür ederiz.
E, umarız size de burada faydalı bilgilendirmeler yapabiliriz.
Çok teşekkür ederiz Abdurrahman Bey. Ağzınıza sağlık. Ee, biz e, Dryfix tarafı olarak e, ben malzemeler tarafını ve sizlerden, e, son tüketicilerden, şantiyelerden sıkça duyduğumuz soruları Abdurrahman Bey'e yöneltiyor olacağım. Ondan da e, bir taraftan da malzemeleri e, ben anlatıyor olacağım. Abdurrahman Bey'den de ürünlerin uygulanmasıyla, doğru uygulanmasıyla ilgili bilgileri dinliyor olacağız. Şantiye tecrübelerini dinliyor olacağız. E, Bu şekilde bir bilgilendirme video dizisi başlıyor. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Ben öncelikle şeyden başlamak istiyorum. Malum hem sezon itibariyle de şu anda su yalıtımı gündemde, yağmurlar, yağışlar başlıyor. Teras özellikle bitmiş kullanılan binalarda teras su yalıtımında bir ciddi bir artış var şu anda talep olarak.
Evet.
Bir taraftan da binalarda bodrum katlarında yine muhtemelen peyzajdan, bina etrafından gelen suların içeride negatif bir su yalıtım problemine sebep olduğu konular var. Bugün ama konumuz teras su yalıtımı olacak. Teras su yalıtımından başlıyor olacağız. Şimdi Abdurrahman Bey şöyle, biz e, tabii gelen e, talepleri toparladığımızda şöyle bir anket yapıyor olsak, ben o istatistiği size şöyle kabaca söyleyeyim.
Hı hı.
E, şimdi binaların son e, katları, terasların yüzeyleri seramikle kaplı. Yani çok büyük bir kısmı e, yurt genelindeki binaların teraslarında seramik var. Bu tabii terasların Özellikle Ege Akdeniz'de işte daha sonrasında masa sandalye konularak kullanılma ihtiyacından veya e, aslında e, daha da kötüsü seramik burada bir su yalıtımı yapar e, düşüncesiyle en son katmana biz seramiğimizi yapalım, e, rahat edelim, arkamıza bakmayalım düşüncesi.
Evet.
Fakat e, öyle olmuyor maalesef sonuçlar. Seramik yapılan çatılarda da ciddi bir su yalıtım problemiyle karşı karşıya kalıyoruz. Orada öncelikle e, seramik e, üstünde, yani bina şu anda teras zemini seramikle kaplı olan yüzeylerde su yalıtımı olarak ne yapabiliriz? E, bununla ilgili e, aslında biraz bu konuyu sizden dinleyelim.
Evet.
Öncelikle teraslarda seramikler e, neden su alır? Bu problem neyden kaynaklanır? E, biraz bu konuyu dinleyelim. Sizin tespitleriniz genelde ne oluyor?
Tabii. Tabii. Şimdi e, şöyle bir yanlış kanı var sizin de belirttiğiniz gibi. E, Teraslarda herhangi bir su akmasına karşı şapın üzerine, genelde beton da olmuyor, bir eğim şapı yapılıyor. Bu şapın üzerine işte e, büyük ebatlarda tercih ediliyor genelde, işte kırk beşe kırk beş, altmışa altmış gibi seramiklerle bir kaplama yapıp suyun önüne geçmeye çalışıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Burada e, yapıştırma işleminden sonra derzler ve fugalar e, zaman içerisinde güneşten ve sıcak soğuktan etkilenerek aslında ilk bakışta gözle göremediğimiz ince kılcal çatlaklar oluşuyor.
Evet.
E, bir de şöyle bir şey var. Alttaki şap ile e, üstteki seramiğin genleşme katsayıları farklı. Yani sıcakta ve soğukta bu iki ayrı materyal e, farklı tepkime veriyor ve bundan dolayı da seramikler aslında bizim göremediğimiz e, bir çalışma içerisinde oluyor.
Evet.
Derzler çatlıyor ve buralardan sular giriyor.
Hı hı.
E, biz e, bu saatten sonra o seramiği kaldırıp, e, şapı kaldırıp bir tekrar yalıtım yapmaktansa, hani orada kırım, döküm vesaire, çünkü bunu oturulan evde yapamıyorsunuz.
Evet.
Bir de e, kırdığınız alanda ciddi bir moloz çıkıyor. Bunun atılması yeni bir şey.
Doğru.
E, biz buralarda e, sizin çok beğendiğiniz bir ürününüz var. E, Liquid Glass, sıvı cam dediğimiz.
Hı hı.
E, seramik yüzeylerin üzerlerini tamamen temizliyoruz. Herhangi bir e, leke, tortu vesaire kalmayacak şekilde.
Hı hı.
E, derzlerde bir e, ayrışma vesaire varsa, boşluklar varsa bunları işte spatula ile ya da daha ince uçlu malzemelerle kazıyıp aralarının onarımlarını yapıp e, burada e, ilk etapta e, malzemeyi karıştırdıktan sonra derzlere bir kat uyguluyoruz ve e, dip köşe, bizim süpürgelik dediğimiz yerlerde köşelere uyguluyoruz.
Hı hı. Evet.
E, su giderlerinin etraflarına bir kat uyguluyoruz.
Harika.
Kurumasını bekliyoruz.
Hı hı.
Yaklaşık üç dört saat sonra e, yüzeye komple tamamına bu sefer e, bir kat uygulama yapıyoruz.
Evet.
Kuruduktan sonra ertesi gün sabah tekrardan gelip üzerine bir kat daha uygulama yapıp işlemi sonlandırıyoruz.
Yani derz arasını kat e olarak saymazsak eğer e, iki kat uyguluyoruz.
Evet.
Derz araları yoklamaları yaptıktan sonra e, iki kat şeffaf su izolasyonuyla tüm yüzeyi bu sefer kaplamış oluyoruz.
Evet. Aslında şöyle oluyor, e, suyun girebileceği riskli noktalar derzler ve e, Süpürgelik dipleri olduğu için oralarda üç kat oluyor. Ama genel olarak baktığımızda e, tamamına iki kat yapmış oluruz.
Tamamını iki kat yapmış oluyoruz.
Bu görselde de e, hani iki katla üç kat arasındaki farkı görselde anlama şansı yok. Hani herhangi böyle çok belirgin böyle e, kötü anlamda sırıtacak, orada kötü bir görünüş yapacak bir şey olmuyor.
Ter çukurda kaldığı için. Hı hı.
E, burada e, bu uygulamayı yaptıktan sonra biz mümkünse en az kırk sekiz saat e, orayı yıkamamalarını, herhangi bir işte deterjan vesaire falan kullanmadan e, birkaç gün en azından beklemesini, ürünün tamamen reaksiyonu tamamladıktan sonra da e, başarılı sonuçlar zaten alıyoruz.
Suya maruz kalmasın. Hı hı. Harika.
Hatta daha yeni e, çok başarılı bir sonucumuz vardı. Tabiri caizse yukarıdan bir kova su döküyorsunuz. üç dakika geçmeden aşağıdan neredeyse bir kova su iniyordu.
Harika.
Ee, biz burada bu uygulamayı yaptık ve tamamen kesildi. Ee, herhangi bir problem de yok. Ee, sadece hafif böyle parlak bir yüzey oluyor ama seramiğin dokusunu görüyorsunuz.
Evet.
Herhangi bir kot farkınız çıkmıyor. Yani üzerine herhangi bir e, ilave seramik ya da şap atmadığınız için işte e, kapı eşiklerinin altı, e, o mermer kotları falan bazı yerlerde kurtarmıyor.
Hı hı. Onlar bozulmuyor.
E, bu şekilde üzerine masa sandalye de koyularak e, kullanıma e, açık hale geliyor.
Evet. Çünkü bu konu önemli çünkü e, teraslar aslında yaşam alanı olarak kullanmak istediğimiz alanlar e, olduğu için bir taraftan, yani burayı yaşam alanı olarak kazanmak istiyoruz. E, burada e, yüzeyi e, tabii güzel de seramiklerle kaplıyoruz oraları. E, o şekilde şık olarak kalsın istiyoruz. O yüzden şeffaf izolasyon mevcut seramik e, yüzeyin aslında görüntüsünün değişmeden e, şeffaf bir kaplamayla kaplanması işlemi, sıvı cam e, uygulaması. E, bu anlamda da çokça tercih ediliyor. Hem çok pratik olması, kolay herkes tarafından uygulanabiliyor oluşu sebebiyle hem de şeffaf olması sebebiyle. Çünkü ilerleyen e, videolarda veya ilerleyen dakikalarda birazdan e, farklı ürünlere değiniyor olacağız. Bu ürünler e, görsel olarak şeffaf izolasyon kadar e, şık olmayan, gri renkte, siyah renkte bunun gibi ürünler oluyor olacak. O bakımdan şeffaf malzeme hem bir dekoratif bir görüntü sağlamakla beraber pratik bir su izolasyonu. Tabii burada şimdi teras su izolasyonunda şeffaf izolasyona değindik ama çok büyük teraslar olabiliyor. Örnek veriyorum, işte bir katta dört dairenin olduğu bir apartmanın çatısında ortalama dört yüz metrekare, beş yüz metrekare seramiklerle karşılaşabiliyoruz. Şimdi bu sıvı camla şeffaf izolasyon, evet işte banyolarda, V C'lerde veya küçük alanlar, küçük seramik alanlarda işimizi görüyor. Ama bir yüz metrekarenin üzerine Tek parça bir seramik düşündüğümüzde ve ortalama işte otuz otuz kırka kırk bir seramik olduğunda binlerce parçadan oluşan bir çatı düşündüğümüzde e, şeffaf izolasyon e, tam sorunu aslında çözebilecek bir ürün olmaktan bu sefer de çıkıyor bildiğim kadarıyla.
Evet.
Orada bu sefer seramik üstüne neler yapmak gerekiyor, nasıl çözümler, çareler üretebiliriz? Biraz o konu. Yani büyük seramik alanlarda ne yapabiliriz?
Eee, tabii şimdi, eee, o gibi geniş yüzey alanlarda bizim izlediğimiz yöntem süpürgelikleri öncelikle söküyoruz. Oralarda, eee, poliüretan esaslı malzemelerle pahpantlarımızı yapıştırıyoruz, eee, doksan derece açıyla.
Hı hı.
Eee, sonrasında tüm seramik alanları eğer ıslaksa kurutuyoruz. Eee, toz, toprak, çamur vesaire yağ artı benzeri, eee, yalıtımda istemediğimiz katmanlar varsa bunları öncelikle temizliyoruz.
Hı hı.
Derz aralarında boşluklar varsa yine bunların tamirlerini yapıyoruz. Sonrasında, e, epoksi astar kullanıyoruz. E, epoksi astar ve üzerine bir kumlama yapıp, e, kurumasını bekliyoruz. E, sonrasında da, e, burada poliüretan esaslı, U V dayanımlı, işte yüzde altı yüze kadar elastik olabilen, e, sıcağa, soğuğa, güneşe, rüzgara, yağmura, her şeye dayanıklı, özel hani geliştirilmiş teknik ürünlerle, e, biz bu yüzeylerde, e, iki kat olarak bu poliüretan esaslı malzemeleri uyguluyoruz. Burada, e, şöyle bir ayrım yapabiliyoruz bazen. Yüzeyler çok geniş ise, e, özel ince kumaşlarımız var bizim, böyle file tarzında değil de.
Armür, armür keçe.
Evet, e, bu keçeleri biz kullanıyoruz. Yani astarı attıktan ve kumla-, kumlamayı yaptıktan sonra ilk kat poliüretan malzemeyi ruloyla serip, e, yüzeye uygulayıp üzerine, e, bu malzemeyi, e, yapıştırıyoruz.
Hı hı. Henüz yaşken değil mi?
Evet, henüz yaşken yapıştırıyoruz ve üstüne bir kat da yine tekrar poliüretan malzeme sürdüğümüzde bu tamamen, e, birlikte çalışıyor, özleşiyor.
Evet.
E, en son katmanda da parlak, güzel, e, hani, e, özellikle bu laboratuvarlarda ya da böyle gıda sektöründe falan tercih edilen derz olmayan dümdüz, e, kaymak gibi bir yüzey çıkıyor.
Hı hı. Epoksi gibi, bir epoksi kaplama gibi bir yüzey çıkıyor.
Evet, evet,
Çünkü kendinden yayılmış oluyor malzeme orada.
evet.
Herhangi bir rulo fırça izi bırakmadan epoksi kaplama gibi e, son katı bırakmış oluyorsunuz.
Kesinlikle öyle.
Aslında şeffaf izolasyon bir dekoratif görüntü yaratıyor. Burada da yine aslında çok e, hani şık, çok dekoratif değil ama kötü de olmayan bir görüntü görseli var yani.
Evet. Yani a- aslında şöyle, biz yaptığımız birçok yerde, e, inanılmaz şık duruyor. Çok güzel bir yüzey oluyor. E, birçok kişi eğer üzerine masa sandalye atmayacaksa o haliyle kalmasını istiyor.
Hı hı.
E, burada eğer üzerinde ağır bir yaya trafiği varsa bu tip malzemeler, Hani üzerine bir kaplama yapmadığımızda hafif yaya trafiğine açık dediğimiz ürünler. Yani üstünde yürünebiliyor, herhangi bir şey olmuyor.
Hı hı.
Ama çok sık kullanılan e, ve masa sandalye vesaire atılan bir yer ise e, son kat uygulamada e, poliüretanı yaptıktan sonra tekrar hafif bir kumlama yapıyoruz. İnce bizim kuars kumlarımız var.
Evet.
Bu kuars kumlar e, yüzeye yapıştığında zımpara gibi e, pürüzlü bir yüzey oluşturuyor.
Kaymazlık sağlıyor aslında bir nevi.
Evet, yani diğer türlü eğer o kumlamayı yapmazsak cam gibi bir yüzey olduğu için e, seramik harcı e, oraya çok iyi tutunamıyor.
Hı hı.
E, kumlama yaptıktan sonra adelans arttırma yüzeyi oluşturduğumuz için yapışacak seramik yapıştırma harcı orada da üst versiyon bir harç kullanması gerekiyor, flexible.
Evet.
E, seramikler kaplanıyor ve problem tamamen çözülmüş oluyor.
Aslında ben e, ağzınıza sağlık, çok teşekkür ederiz. E, poliüretan kaplamayı anlattık. E, bizim Dryfix Water Block ürünü. E, altında da epoksi astar olarak D F C yüz ürünü e, veriyoruz biz de. Şimdi orada e, armür keçenin önemi seramik üstü kaplamalarda, biz beton yüzeylerde de hani öneriyoruz mutlaka.
Evet.
E, kaplamanın ömrünü aslında artıran bir şey. Ama seramik ka-, üstü kaplamalarda bu olmazsa olmaz diyoruz kesinlikle. Çünkü e, şöyle düşünün, e, dört yüz metrekare bir alanda, e, dediğim gibi işte otuz otuz seramiklerden otuz üç otuz üç olmuş olsa, e, ortalama kaç? dokuz çarpı dört, üç bin altı yüz tane, e, parça var.
Evet.
üç bin altı yüz parçanın de metretül olarak derzini hesapladığınız zaman binlerce metretül derz var. Bu şu demek oluyor, o binlerce metretül derzden su alabilir burası. Ya bu bir risk alanı, e, bizim için.
Evet.
E, şimdi bunların hepsi birbirinden bağımsız hareket edebilir. Seramiğin altındaki seramik yapıştırıcısı az düşmüş olabilir veya, e, altta bir ısı yalıtım malzemesi olarak X P S kullanılmış olabilir. Bu zamanla gazı, e, uçuşmuş ve orada bir lokal çökme me-, meydana gelmiş olabilir. Burada bir hareket olabilir seramik yüzeyde. Bu, e, armür keçeyi, e, poliüretan kaplamanın içerisine, e, gömdüğümüz zaman, e, alttaki seramikte herhangi bir oynama dahi olsa üstte kaplamış olduğumuz, e, poliüretan kaplamanın bütünlüğü bozulmuyor.
Evet.
Yüzeyden kendini ayırsa bile seramikten üstte yine rigid bir kaplama, e, orada kendini gösteriyor.
Aslında orada seramikleri biz yüzeye bağlamış oluyoruz. Ve malzemenin e, az önce de değindiğimiz gibi her ürünün bir genleşme katsayısı var.
Doğru.
E, burada üzerine yaptığımız poliüretanla alttaki seramiğin genleşme katsayıları farklı. Bunu dengelemek için o armür keçeleri e, poliüretanla birlikte e, kullanıyoruz ki arada bir geçiş olsun.
Hı hı.
Yani alt tarafta seramik çalıştığında ya da hareket ettiğinde, kalkmak istediğinde o malzeme onu tutuyor ve birlikte çalışmasını sağlıyor.
Harika.
Bütünlüğü sağlamış oluyoruz.
Bütünlüğü sağlamış oluyor.
Evet.
Bravo. Ee, şimdi, e, seramik üstünde yapılabilecek uygulama olarak, e, sorunsuz bir uygulama olarak bunu öneriyoruz. Tabii çok fazla, e, yanlış uygulamayla karşılaşıyoruz bunları, e, Sizlere anlatırken e, örnek veriyorum, su bazlı su yalıtım malzemelerini seramik üstünde su yalıtımında kullanan e, örneklerle karşılaştık. Tabii ki sonucu hüsran oluyor.
Evet.
E, sebebi de seramik dediğimiz yapının üzerinde e, parlak sırlı bir tabakası olan bir malzeme. Bunun üzerinde bir kere su bazlı su yalıtım malzemeleri hiçbir zaman epoksi astar, kumlu bir epoksi astarın üstüne poliüretanın yapıştığı gibi yapışmıyor. Daha sonra lokal olarak suyun da göllendiği yerlerde e, yüzeyden e, hemen o tutunmamış malzeme su bazlı da olması sebebiyle suyla beraber çözündüğü için yüzeyden e, deri, deri gibi ayrılabiliyor, soyulup atılıyor.
Evet. Ayrılabiliyor. Evet.
Ondan sonra da izolasyon problemleri tekrardan baş gösteriyor. Burada poliüretan malzeme su bazlı bir malzeme değil. Yani suyun bozabileceği veya suyun çözebileceği bir malzeme değil. Üzerinde su göllense dahi e, kesinlikle poliüretan bünyesinde suyu almaz. Zaten kovada da e, Abdurrahman Bey size geldiğinde içine tiner dahi biz girdirmiyoruz.
Evet, mümkün değil.
Bütün, tamamen kullanımı hazır. Tiner bile ürünün yapısını bozuyor.
Hiçbir şekilde biz ürüne ilave katkı kullanmıyoruz.
Yani suyu bünyesinde kabul edebilen bir kimyasal olmadığı için su yalıtımında e, özellikle eğimin sıfır olduğu e, çatılarda, eğimsiz teras çatılarda e, kesinlikle en doğru çözüm e, kesinlikle poliüretan diyebiliriz.
Evet.
Burada şeyi söyleyeceğim. Şimdi su yalıtımında e, aslında hangi su yalıtımını yapıyor olursak olalım, şeffaf, poliüretan, bitüm vesaire fark etmez. Bunların hepsinde aslında birkaç yapmamız gereken temel doğru var. İşte yüzey hazırlığı, tamiratlar, pah yapımları, süzgeçlerin kontrolü vesaire. Burada biraz e, hani şeffaf izolasyonu bir kenara bırakacak olursak, diğer tüm yalıtımlarda e, burada eğer seramik de varsa beton şap üstü veya direkt e, table beton üzerinde bir yalıtım yapılacaksa e, ne yapılması gerekir?
Evet.
E, önce yüzey hazırlığı için yalıtımdan önce neler yapılması gerekir?
Evet.
Bir onları sıralayalım isterim.
Şimdi biz e, tabiri caizse e, bazen işte gittiğimiz şantiyelerde proje müdürlerimizle, şantiye şeflerimizle ya da e, oturulan evlerde ev sahipleriyle, daire sahipleriyle hep şunu e, konuşuyoruz. Hani e, yalıtımın e, yüzde sekseni yüzey hazırlığı, e, geri kalan yüzde yirmilik kısmı da malzemeyi kovadan çıkarıp karıştırıp sürmek.
Hı hı. Evet.
Yani bu işin aslında ana hatlarıyla yüzey hazırlığı çok iyi yapılmaz ise üzerine uyguladığınız malzeme çok üst performans bir ürün dahi olsa doğru sonucu alamıyorsunuz. Ya da e, ürün kısa zamanda deforme oluyor. Yani uzun ömürlü size hizmet etmiyor. Biz e, bu gibi yerlerde işte köşe pahlarımızı yapıyoruz, kırımlarımızı yapıyoruz. Çatlaklar var ise çok bariz gözüken o çatlakları mutlaka kırıp açıp aralarına uygun sizin tamir harçlarınızı ya da epoksi tarzı, poliüretan tarzı ürünlerinizi kullanılarak onların tamirlerini yapıyoruz.
Hı hı.
Burada da kullanacağımız ürüne E, o çatlağın genişliği, yapısı, çatının kendi genişliği, buna bağlı olarak tercihler yapıyoruz. İşte bakıldığında sizlerde su yalıtımı ile ilgili hani onlarca ürün var.
Evet.
Ama her ürün her yerde doğru değil. Hani onun tercihini, e, kullanma sebebini biz kul-, e, bildiğimiz için hangi ürünü nerede ne amaçla kullanacağımızı tecrübe ettiğimiz için orada doğru ürünlerinizle tamiratları yapıyoruz.
Kesinlikle.
E, yağmur suyu giderlerinin etraflarını, e, gerektiğinde kırıp açıyoruz. Eğer şüphelendiysek, altta orada bir nem varsa.
Hı hı. Hı hı.
E, oralarda gene tamir araçlarınızla ya da poliüretan esaslı malzemelerinizle yağmur suyu etraflarında, e, bu gibi onarımları yapıp, e, oraların suyla ilgili tamamen, e, yalıtımını sağlayıp ondan sonra uygulamaya geçiyoruz. Tabii burada, e, az önce de belirttiğimiz gibi seramiğin üzerinde herhangi bir, e, ne bileyim işte, e, şey olabiliyor. Yani işte bu kuvvetli kimyasal temizleyici malzemelerle, e, hani isim marka vermek istemiyorum ama temizlik malzemeleriyle, e, yoğun bir şekilde silinebiliyor.
Evet. Hı hı.
Bunların artıkları kalabiliyor. İşte, e, ne bileyim işte klorak tarzında ya da, e, şey çamaşır suyu tarzında kuvvetli çözücüler olabiliyor.
Hı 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 hı.
E, bunlardan eğer, e, şüphelenirsek orayı mutlaka yıkıyoruz.
Evet.
Yağ artı, kir, herhangi bir şey varsa, e, onları yüzeyden uzaklaştırıyoruz.
Bunlar hep malzemenin yüzeye tutunmasını aslında engelleyen e, şeyler, malzeme, e, kimyasallar veya engeller.
E, evet. Evet.
Bizim burada amacımız e, tabii likit ürünler uyguladığımız için bu, buradaki likit malzemenin uygulamış olduğumuz yüzeye maksimum düzeyde yapışmasını ve tutunmasını sağlamak. O malzeme zaten su geçirimsiz, elastik bir malzeme. Bu malzemeyi biz yüzeyde e, uzun yıllar kalmasını sağlayabilirsek o binaya su yalıtımı hizmetini uzun yıllar yapmış olur aslında.
Evet.
O yüzden tutunmayı engelleyecek her türlü şeyden e, arındırmak lazım ve bizim hatta burada e, çok güzel bir ürünümüz var. Dryfix Anti-Slip Solution. E, Anti-Slip Solution malzemesi e, biz aslında başlı başına e, seramik yüzeylerde kaymazlığı sağlayan bir solüsyon olarak da satıyoruz.
Evet.
Aynı zamanda seramik üstünde su yalıtımı yapacak olan müşterilerimize de seramiğin üstündeki o parlak sırlı tabakayı yok edebilmeleri, pratik bir şekilde yok edebilmeleri için e, de öneriyoruz.
Evet.
Burada işte beş on dakika bekletip duruladığınızda seramik üstünde sadece kaymazlık sağlarken yüzeyde kırk beş altmış dakikalar civarında beklettiğiniz zaman ve sonrasında tabii duruladığınız zaman bu malzemeyi yüzeyde seramiğin üstünde sırla alakalı hiçbir şey kalmamış oluyor ve tamamen mat, sürtünme katsayısı daha yüksek, üzerine uygulanabilecek her türlü likit malzemeyi bünyesinde daha güçlü bir şekilde yapıştırıp tutundurabilen bir yüzey elde etmiş oluyorsunuz.
Evet.
Seramik yüzeylerde mutlaka bu Anti-Slip Solution ürünümüzü de yüzey hazırlığı amacıyla kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Bunun faydalarını çok gördük.
Evet, yani biz orada, e, bu ürünle ilgili şunu tecrübe ettik. E, Dediğiniz gibi yüzeye uyguladıktan sonra bir on on beş dakika beklediğinde yüzeydeki sırrı tamamen kaldırmıyor seramik o parlak yüzeyini.
Hı hı.
Ee, ama e, oraya aşındırıyor ve orada e, elinizi vurduğunuzda artık o kayganlığı hissetmiyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Ciddi bir tutunma yüzeyi oluyor. E, bunu kırk beş elli dakikalarda yüzeyde beklettiğimiz zaman da o sırlı tabaka tamamen ortadan kayboluyor. E, derzlerin araları da iyice açılmış oluyor. Ve buraya biz e, tazikli bir suyla, hortumla, temiz bir suyla e, birkaç kat yıkayarak o malzemenin oradaki etkisini, e, kalıntılarını tamamen yok edip onun üzerine uygulama yaptığımız birçok detayımız oldu.
Harika. Evet. Harika. Burada derz, e, konusuna şöyle değinmek istiyorum. Özellikle seramik, e, olan teraslarda, e, su yalıtımına başlamadan önce bir derz yoklaması aslında yapılması gerekiyor.
Evet.
Çünkü bazı derzler kırılmış, arası boşalmış, açılmış olabiliyor. Oraları bir spiralle herhalde kesip, e, orada boşalan, e, derzleri tekrardan, e, aslında en başta yapılması gereken silikonlu, e, derz dolgularla bizim, e, Dryfix Derz Aqua, e, ürünümüz mesela buna örnek olarak verilebilir.
Evet. Evet.
E, silikonlu derz dolgusuyla, su itici bir silikonlu derz dolgusuyla önce bir yoklamalar yapılıp ondan sonra aslında su yalıtımına geçilmesi gerekiyor.
Evet.
Çünkü, e, su yalıtım malzemeleri dolgu malzemesi değildir. Yani aslında çok güzel malzemelerdir ama dolgu amacıyla kullanılacak ürünler değildir.
Evet.
O yüzden dolayısıyla yüzeyde çatlak, boşluk, derz arasındaki boşluk gibi yerleri, e, çimento esaslı malzemelerle aslında onarıp haz-, yalıtıma hazırlamak en doğrusu.
Evet.
E, seramik üstü, e, aslında bence birçok, e, e, konuya da değinerek seramik su yalıtımını yanıtlamış olduk. E, seramik su yalıt-, seramik üstü su yalıtımı ile ilgili bizlere eğer sormak istediğiniz sorular olursa videonun altında yorumlar kısmında bizlere yazabilirsiniz. Aynı zamanda Dryfix Boya Yalıtım sosyal medya hesabı üzerinden veya sıfır sekiz yüz elli yedi yüz yetmiş yedi sıfır beş otuz beş numaralı, e, hem telefondan hem WhatsApp hattı üzerinden bizlere bu sorularınızı ulaştırabilirsiniz. Faydalı bulduysanız bu videomuzu, e, arkadaşlarınızla, dostlarınızla paylaşmanızı ve beğenmenizi rica ediyoruz. Çok teşekkür ederiz bize vakit ayırdığınız için.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.